Bir varmış, bir yokmuş. Bundan milyonlarca yıl önce insanlar bile yokken dünyada sadece dinozorlar yaşarmış. Dinozorların kimi büyükmüş, kimi küçükmüş. Kimi et yermiş, kimi ot yermiş. Kimi uçarmış, kimi kaçarmış. Dinozorların T-Rex adında bir de kralı varmış. T-Rex güçlü olmasına güçlüymüş. Ama aslında en büyük ve en güçlü dinozor o değilmiş. En güçlü ve en büyük dinozorun adı Titanozor'muş. Titanozor herkesten uzakta bir ormanda yaşar, ot ile beslenir, kimseye bir zararı olmazmış. T-Rex de Titanozor uzaklarda yaşadığı için kendini dinozorların kralı olarak görür ve her istediği şeyi yaparmış. Diğer dinozorlar bu durumdan hiç memnun değilmiş. Ama T-Rex'ten korktukları için bir şey söyleyemiyorlarmış. Gel zaman git zaman derken T-Rex'in yaptıkları artık dayanılmaz bir hal almış. T-Rex canı sıkıldıkça diğer dinozorlara zarar veriyormuş. Dinozorların en küçüğü olan Epidexipteryx bu işe bir çare bulmak için diğer dinozorları gizlice toplantıya çağırmış. Dinozorların en hızlısı olan Velociraptor, bence Titanozor'dan yardım isteyelim. O iyi kalpli bir dinozordur. Mutlaka bize yardım eder demiş. Diğer dinozorlar Titanozor'un evini bırakıp gelmeyeceğini düşünseler de mecburen bu teklifi kabul etmişler. Terizor, ben kimseye görünmeden gece uçarak giderim. Durumu Titanozor'a anlatırım demiş. Hava kararmış ve T-Rex uykuya dalmış. Bunu fırsat bilen Terizor da vakit kaybetmeden yola koyulmuş. Uçmuş uçmuş ve Titanozor'un yaşadığı ormana varmış. Titanozor da tam yatmak üzereymiş. Eski dostu Terizor'u görünce çok mutlu olmuş. Önce eski günlerden konuşup gülüp eğlenmişler. Sonrasında Terizor konuya girmiş. Titanozor, ben buraya senden yardım istemeye geldim. Biliyorum bu huzurlu ormandan hiç ayrılmak istemiyorsun. Ama sen gittikten sonra T-Rex çok değişti. Herkese zarar veriyor. Onu senden başka kimse durduramaz demiş. Titanozor da siz benim dostlarımsınız. Tabii ki size yardım edeceğim demiş. Ve hemen yola çıkmışlar. Titanozor'un ayak sesleri T-Rex dahil tüm dinozorları uyandırmış. T-Rex, kim beni uyandırdı diye bağırarak ortalığı inletmiş. Ve birden karşısında Titanozor'u görünce, özür dilerim Titanozor, senin geldiğini bilmiyordum. İyi ki geldin, seni çok özlemiştik diyerek Titanozor'a kendini affettirmeye çalışmış.
Titanozor, duydum ki dostlarıma zarar veriyormuşsun. En güçlünüz benim deyip her istediğini yapıyormuşsun. Unutma T-Rex, güçlünün de güçlüsü vardır. Önemli olan beden gücü değil, kalp gücüdür. Sen sevgi nedir, dostluk nedir unutmuşsun ama dostlarım benim en değerli hazinemdir. Onlara bir daha zarar veremeyeceksin. Çünkü artık ben de sizinle yaşayacağım, demiş. T-Rex o günden sonra Titanozor'un gözüne girebilmek için önüne çıkan her dinozora iyilik yapmış ve dinozorlar kardeşçe bir ömür boyu yaşamışlar.